Bekletmesen şaşardım zaten. Ağaç mı olayım ben burada? Hadi be Civanmert, hadi. Oo Civanmert Bey, çok şıksınız.
Bizim güvene uyduk. Hazırlandık işte.
Olmuş olmuş, güzel olmuş. Yani yakışmış. Hadi girelim.
Vay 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 vay. Kardeşim ben şöyle bir ortama bakınayım. Sonra içeriye girerim, orada görüşürüz, tamam mı? Yengem. Vallahi söylemeden edemeyeceğim. Siz de çok şıksınız Civanpare Hanım.
Hadi içeri girelim.
Ya Mete'lere de helal olsun yalnız. Ya yapay zekaya sanat yaptırdılar.
Öyle diyorsun da o yapay zeka yakında hepimizi işsiz bırakacak, haberin yok.
Ya burası biraz fazla kalabalık. Şöyle arka tarafa doğru mu geçsek?
Ay sosyalliğin gözlerimi yaşartıyor. Hah, şuradalar.
Bakar mısın? Kızım gözlerim yanıyor. Çok güzeller.
Selam.
Başka yer bulamadınız mı? Burayı mı buldunuz yani?
Suzi'nin işleri işte.
İyi burası iyi. Evet güzel.
Listede ismi olmayan kimseyi de almıyorsunuz. Tamam mı? Basın mensupları zaten içeride. İçeridekilerin dışında kimse gelmeyecek. Anlaştık mı? Tamam. Tamam.
Mete.
Oo kardeşim. İyi ki geldin. Tam da zamanına geldin. Şu an burada acayip kaotik bir ortam var. Manevi desteğine ihtiyacım vardı.
Tabii geleceğim oğlum. Arkadaşlar bugünler için var.
<laughs> Suzi nerede?
Ya o yorgundu biraz bugün. Ama selam söyledi sana.
Hı. İyi bakalım. Geçelim madem.
Güven geliyor.
Selam arkadaşlar. Ne haber kardeşim? Kardeşim.
Ne haber? Elin nasıl oldu bu arada?
Ha, iyi ya. Yani alışkınım ya artık. Çabuk iyileşiyor o yüzden. Bir tek işte nasıl oldu o kadar.
İyi, süper.
Mete nerede? Olcay da ortalarda yok.
Arkadaşlar daha ne kadar duracağız burada?
Daha yeni geldik.
Ben Olcay'a bakmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum. Ben geliyorum şimdi bir bakayım.